Gece Gündüz'den iyi akşamlar, iyi haftalar diliyoruz. Kültür Sanat Ajandamızla karşınızdayız. Sevgili seyircilerimiz, pandemiyle birlikte dijital sanatın iyiden iyiye hayatımıza girdiğini ve dijital ortama taşınan sanatsal içeriğin ve üretimin dolayısıyla da değişen izleyici alışkanlıklarının hep e, haber olduğu bir dönemden geçiyoruz. Nitekim yeni haftaya da bu anlamda bir projeyle başlayacağız. Evet, dijital müzeden söz edeceğiz ilk haberimizde. Mert Fırat'ın da kurucuları arasında olduğu teknoloji, bilim ve sanatı bir araya getiren yeni medya ve dijital sanat müzesi X Media Art Museum İstanbul'da açıldı.
Teknoloji, bilim ve sanatı bir araya getiren yeni medya ve dijital sanat müzesi X Media Art Museum, Metropol İstanbul'da açıldı. X Media Art Museum'un ilk sergisi Leonardo da Vinci, Yapay Zeka, Işığın Bilgeliği sanatseverlerle buluştu. Leonardo da Vinci'nin çizimleriyle başlayan ve üç D modellemesiyle devam eden sergide, veri tabanı olarak sanatçının icatları, makine çizimleri ve eskizleri kullanıldı. Serginin ilk bölümünün müziğini Oscar ödüllü Nomadland filminin bestecisi Ludovico Einaudi ve Mercan Dede hazırladı.
Dünyadaki şu andaki en son teknoloji kullanılmış bir müze bu. Burada Mona Lisa'daki tekstürü hissediyorsunuz ve hatta e, Leonardo'nun fırça izlerini çok yakından otuz kırk metrekarede Leonardo'nun fırça izini hissedebileceğiniz kadar bir duygu var ve müziğiyle beraber.
Müze, kapsayıcı, interaktif, disiplinler arası sanat üretimlerini sergilemesinin yanı sıra aynı zamanda eğitim, atölye ve üretim çalışmalarına da ev sahipliği yapacak.
Kapılarını açmakla bir mücadele alanının daha başladığı bir alan açılıyor. O alanda da daha yapmamız gereken çok şey var. Bayağı ciddi sorumluluklarımız var.
Leonardo da Vinci, Yapay Zeka, Işığın Bilgeliği sergisi üç ay boyunca açık olacak. Müze içerisindeki sergiler üç ayda bir değişecek.
Amerika Birleşik Devletleri'nde görücüye çıkan bir başka dijital proje var şimdi sırada. Azerbaycanlı sanatçı Orkan Mamadov'un Estetiğin Canlanması adlı eseri New York'ta sergilendi. Daha önceki eserlerinde yapay zeka ile halı dokuyan ve geleneksel desenler işleyen Mamadov, bu kez Azerbaycan'ın kültürel mirası olan halılarını Estetiğin Canlanması adlı eseriyle N F T haline getirdi ve yüz elli binden fazla halı ve kilim görüntüsü içeren eserini sanatseverlerle buluşturdu. Sinemada vizyona dair diyerek devam edeceğiz. Türkiye'nin ilk hız aksiyon filmi sloganıyla yola çıkan ANKA vizyona girdi. Ozan Akbaba'nın hem proje tasarımını yaptığı hem de senaryosunu yazdığı filmin olumsuz hava koşulları nedeniyle ertelenen galası önceki gün gerçekleşti. Galaya ve filme dair notlarla devam ediyoruz.
Türkiye'nin ilk hız aksiyon filmi sloganıyla yola çıkan, yönetmenliğini Süleyman Mert Özdemir'in üstlendiği ANKA seyircisiyle buluştu. Ozan Akbaba'nın hem proje tasarımını yaptığı hem de senaryosunu yazdığı filmin yarış sahneleri Pierce Brosnan'lı James Bond filmlerinden Robbie Williams'lı reklam filmlerine kadar birçok projede yer alan Mark Schölerman tarafından çekildi.
Murat Tarık.
Ben bu adamı tanıyorum birader. İllegal yarışlar marışlar.
Aksiyon türünü çok seviyorum. Ve Türkiye'de de böyle bir boşluk olduğunu e, ve bu boşluğu belki de benim doldurabileceğime olan inancımla birlikte yoğurunca bir senaryo yazmaya başladım. Daha sonrasında da senaryo güzel bir hale geldi ve ete kemiğe büründü.
Bulut Bey, katıldığınız tüm yarışları kazanmak istiyorsanız bakın Murat'tan iyisini bulamazsınız.
Elindekileri ve ailesini kaybeden genç bir adamın eski güzel günlerine dönme mücadelesini konu alan filmde Ozan Akbaba'ya başrollerde Engin Hepileri, Deniz Işın ve Serdar Orçin gibi isimler eşlik ediyor.
O kadar heyecanlı ve güzel bir serüvendi ki benim için. Ama tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi Türkiye'de ilk defa aksiyon işi yapılıyor olması ve aynı zamanda arabesk ve aksiyonu birleştiriyor olmak.
Kendi içinde e, Türkiye'deki ilk hız aksiyon filmi olarak e, lanse ediliyor, doğrudur da. E, ancak sadece bununla kalmıyor. E, çok güzel bir aile hikayesi var. O ailenin içerisindeki aslında bir varoluş, tekrar hayata dönüş hikayesi var.
Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda iki bin yirmi iki sezonu Uğur Mumcu Kantatı konseriyle başladı. Konserde Murat Cem Orhan şefliğinde Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası ve Volkan Akkoç yönetiminde Cemal Reşit Rey Korosu, Turgay Erdener'in Uğur Mumcu Kantatı ve Mozart'ın Requiem adlı eserlerini icra etti. Uğur Mumcu Kantatı'nı Görkem, Ezgi Yıldırım, Tuğba Mankal, Selva Erdener, Emre Akkuş, Requiem'i ise Ayşe Şenoğul, Ezgi Karakaya, Mert Süngü ve Doğukan Özkan seslendirdi. Metallica hayranları için güzel haber. Dünyanın ünlü heavy metal grubu Metallica dünya turnesine çıkıyor. Üstelik salgına karşı sıra dışı bir de önlem alıyorlar. Detayı haberimizde.
yedi kıtada konser veren tek grup unvanına sahip efsanevi heavy metal grubu Metallica dünya turuna çıkıyor. ellili yaşlarının sonuna gelen grup üyeleri turne esnasında sağlık sorunlarıyla uğraşmamak için ilginç bir yöntem geliştirdi. Grup, turneye koronavirüs dedektifi köpeklerle çıkacak. Grubun gitaristi Kirk Hammett, özel eğitimli Alman çoban köpeğiyle bir fotoğraf paylaştı. on yıldır bakteri ve virüsler üzerine eğitim alan köpekler, Metallica'ya konserleri boyunca eşlik edecek. Bu köpekler omikron varyantına da duyarlılık geliştirebiliyor. Koku duyuları sayesinde virüsü tespit edebiliyorlar. Metallica Şubat sonunda turneye başlayacak ve yazın ortalarına dek dünyayı dolaşacak. Son olarak Black albümünün otuzuncu yıl dönümü anısına Miley Cyrus, Elton John ve Yo-Yo Ma gibi dünyaca ünlü isimlerin yorumlarıyla elli iki parçadan oluşan The Metallica Blacklist albümü çıkmış, dünyada büyük ilgi görmüştü.
Örümcek Adam Eve Dönüş Yok filmi pandemi sonrasında yeniden eski günlerine dönmeye çabalayan sinema sektörüne umut verdi. Film ülkemizde de en çok izlenen filmlerden biri oldu. En çok izlenen Marvel yapımı oldu. Tüm zamanlarda ise en çok seyirciye ulaşan dördüncü yabancı film olarak kayda geçti.
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man,
Spider-Man No Way Home, ülkemizde Marvel'ın en çok izlenen filmi oldu.
we started getting some visitors.
Ülkemizde Örümcek Adam Eve Dönüş Yok adıyla vizyona giren film, gösteriminin altıncı haftasında iki buçuk milyon seyirciyi geçti.
From every universe. Hello, Peter.
Örümcek Adam Eve Dönüş Yok bir başka Marvel filmi Avengers Endgame'i geçerek ülkemizde en çok izlenen Marvel filmi olurken, tüm zamanlarda ise en çok seyirciye ulaşan dördüncü yabancı film oldu.
You're not Peter Parker.
Wait, no, seriously, what's your actual name?
There are others out there. We need to send them back. So, Scooby-Doo this crap.
Jon Watts'un çektiği en iyi Örümcek Adam filmi olarak övgü toplayan Eve Dönüş Yok, Peter Parker'ın kimliğinin açığa çıkması, Parker ve Doktor Strange'in birlikte çalışması, Tobey Maguire, Andrew Garfield ve yeni Örümcek Adam Tom Holland'ın bu filmde Örümcek Adam olarak aynı karede buluşması, filmi başarıya ulaştıran etkenler olarak görülüyor.
They all die fighting Spider-Man. It's their fate. I'm sorry, kid. Our universe.
You're not gonna take this away from me.
Peter, you're struggling.
Sürdürülebilirlik stratejisi çerçevesinde doğa ve çevrenin korunması yönünde farkındalık çalışmalarına imza atan Doğuş Otomotiv, Doğaya Kanat Açtık adını verdiği yeni bir projeye başlıyor. Doğa, yaban hayatı ve kuş fotoğrafları çeken Alper Tüydeş'le birlikte gerçekleştirilen projenin startı İstanbul Kuşları sergisiyle verildi.
Sığırcık, gri balıkçıl, karabatak ve yüzlerce kuş türü. Yaban hayatı fotoğrafçısı Alper Tüydeş, bugüne kadar dört yüze yakın kuş türünü fotoğrafladı. Tüydeş, Doğuş Otomotiv İşbirliği ile ender ve soyu tükenmekte olan kuşlara dikkat çekmeyi amaçlıyor. Galataport İstanbul'un ev sahipliği yaptığı dijital sergi İstanbul Kuşları fotoğraf severlerle buluştu.
İstanbul özellikle göçmen kuşlar için çok önemli bir rota üzerinde. Burada birikmiş, yıllardır birikmiş bir arşivim vardı. Bu bir projenin ilk ayağı. Bizim Doğuş Otomotiv'le birlikte kuşlara ve kuşlardan yola çıkarak tüm yaban hayatına dikkat çekecek bir çalışmamız olacak bir yıl içerisinde.
Doğaya Kanat Açtık adlı projeyle Alper Tüydeş, göçmen kuşları gözlemlemek ve fotoğraflamak için Türkiye'nin çeşitli bölgelerine de gidecek. Kuşları fotoğraflamanın bazı incelikleri bulunuyor. Sabırlı olmak bu işte ilgilenenlerin en büyük özelliklerinden biri. Onlarca kuş türünün fotoğraflandığı dijital sergi dokuz Şubat'a kadar ziyaret edilebilir.
Bu yıl kırk birinci yılını kutlayan İstanbul Film Festivali ulusal yarışma filmlerini değerlendirecek jüri üyeleri açıklandı. Festivalin ulusal yarışma jüri başkanlığını yönetmen ve senarist Onur Ünlü üstleniyor. Onur Ünlü başkanlığındaki jürinin diğer üyeleri oyuncu Demet Evgar, görüntü yönetmeni Barış Özbiçer, sanatçı ve eğitmen İnci Eviner ve yapımcı Marcel Calvo oldu. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından sekiz on dokuz Nisan tarihlerinde yapılacak kırk birinci İstanbul Film Festivali'nde ulusal yarışmada Altın Lale En İyi Film, Jüri Özel Ödülü, En İyi Yönetmen, En İyi Kadın Oyuncu, En İyi Erkek Oyuncu dahil toplam on dalda ödül verilecek. Ajandamızdaki diğer başlıklardan bir de haber turu hazırladık, İzliyoruz.
T R T ortak yapımı Klondike, Sundance Film Festivali'nden ödülle döndü. Marina Ergorbach festivalde en iyi yönetmen ödülünü aldı. T R T'nin on iki Punto Senaryo Günlerinde Uluslararası Ortak Yapım Ödülü alan film, Ukrayna-Rusya sınırında yaşayan Rus ayrılıkçı gruplar tarafından kuşatılmış olmasına rağmen evini terk etmeyi reddeden hamile bir kadının hikayesini anlatıyor.
Таке здорове євро, да?
Mahkeme kararıyla adını Y olarak değiştiren ve resmi olarak sadece Y adıyla bilinen rap müzisyeni Kanye West yeni albümünü duyurdu. Ağustos ayında Donda adlı albümünü yayınlayan sanatçı, albümün devam versiyonu olan Donda iki'nin yirmi iki Şubat'ta dinleyicilerle buluşacağını sosyal medyada yaptığı paylaşımla resmileştirdi.
You know he hears you. You know we with you. Straight from Beirut, Chicago, Beirut.
La Ladrona isimli şarkısıyla hafızalara kazınan Latin Amerika müzik sahnesinin efsanevi isimlerinden şarkıcı ve söz yazarı Diego Verdaguer hayatını kaybetti. yetmiş yaşındaki Arjantin asıllı Meksikalı sanatçının Covid on dokuza bağlı komplikasyonlar nedeniyle Los Angeles'ta yaşama veda ettiği açıklandı. Sanatçı ölmeden birkaç saat önce sosyal medyada eşi Amanda Miguel'i etiketleyerek "Bunu sana söylemekten asla yılmayacağım. Amanda, sen kalbimi çalan bir hırsızsın ve kalbim hep sana ait olacak" paylaşımı yaptığı ortaya çıktı.
Udi, besteci ve yorumcu Coşkun Sabah hayatını bir kitapta anlattı. Biz de Coşkun Sabah'la kendi şarkısından adını alan Anılar kitabı dolayısıyla sohbet ettik. Sizleri bu sohbetle baş başa bırakıyoruz. Yeni günde buluşmak dileğiyle. İyi akşamlar.
Bekleyen kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma.
Baharı bekleyen kumrular gibiden anılara, unutulmaz şarkılara imza attı.
Anılar şimdi gözümde canlandılar.
Ut virtüözü, besteci ve yorumcu Coşkun Sabah, hayatını ve müzik yolculuğunu unutulmaz şarkısından adını alan Anılar kitabında anlattı.
Anılar, anılar.
Coşkun Sabah'ın hikayesi bin dokuz yüz elli ikide Diyarbakır'da başladı. Müzikle çocukluk yıllarında tanıştı.
Benim yedi yaşına kadar çocukluğum Sur içinde, tarihi Diyarbakır'da geçti. Pazar günleri merhum babamın arkadaşlarının toplandığı, her pazar bir yerde toplanırlardı. Darbuka, kanun, keman, cümbüş, ut fasıl yaparlardı. Ben de aralarında gezerdim.
Bir gülü sevdim, bir seni sevdim.
Müziğe kardeşleriyle darbuka ve cümbüş çalarak başlayan Coşkun Sabah'ın hayatında ut bir dönüm noktası oldu.
Bir gün Nebil Ursavaş diye babam bir müzik hocasını, ki o da şarkıcıları müziğe, sahneye hazırlayan, sahne repertuarını yapan bir müzik adamı eve getirdi. Bizim çocuklara bak, bunlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Biz dedi evladım çalın, bir peşrev çalın, çaldık. Bir saz eseri çalın, çaldık. Taksim yapın, taksim yaptık. Bittikten sonra Tekin Bey dedi, bu çocuk dedi bir virtüöz şu anda dedi. Bu çocuk çok büyük bir kabiliyet. Bundan sonra bu çocuğun evde eline keman almasını yasaklayacaksınız. Keman çalamaz.
Uta kendine verecek ve ileride e, Türkiye'nin ve dünyanın en iyi udisi olacak dedi.
İşte bu bizim hikayemiz.
Sabah ve ailesi bin dokuz yüz altmış altıda İstanbul'a taşındı. Sabah, kısa sürede icra heyeti, klasik koro ve İstanbul Radyosu'nda çalmaya ve sahnelerde Bülent Ersoy, Zeki Müren, Emel Sayın başta olmak üzere dönemin as solistlerine eşlik etmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Bülent Ersoy'un yorumladığı Coşkun Sabah bestesi, Baharı Bekleyen Kumrular gibi büyük fırtınalara kopardı.
Bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma.
İnanılmaz bir şekilde Türkiye çalkalandı o şarkıyla. Bülent Ersoy mikrofon tutardı ikinci bölümünde. Adettir. Çok sevilmiş bir şarkının, tutulmuş bir şarkının bestecisi eğer sahnede enstrüman çalıyorsa solist gelir onu bulur, mikrofon tutar. Aman Allah'ım, salon yıkılıyor. Çok büyük alkış alıyordum. Her şekliyle Bülent'i seviyorum. Sonucunda bir kader arkadaşımız, meslektaşımız ve bana emeği geçmiştir, benim de ona emeğim geçmiştir. Ama bir durum tespiti de var ki işte sahne egosuyla başladı bana mikrofon tutmamaya.
O günlerde gazinoda Bülent Ersoy'la yaşadığı bir başka olay, Coşkun Sabah'ı radikal bir kararın kıyısına getirdi.
Gittim baktım Gar Gazinosu'nda provaya, benim orada yerim bellidir. Arada solist çıkar. Merdivenlerden iner, arada çıkar. Bu iki iskemle bu ararsa eğer Bülent Ersoy buradan çıkacaksa bu iskemleyle buradaki iskemle makbuldür. Burada ben oturdum, burada Ercüment Batanay oturuyordu. Gittim baktım provaya, benim iskemlede bir ut var. Allah Allah, bu ut nereden çıktı dedim. <laughs> Benim utum benim elimde. Dediler ki Metin Büke var orada. Muzaffer Özpınar geldi. E dedim ben, ben nerede olacağım? Sen iskemlen burada de, uçta dedi. <laughs> Yani bu git demek. Kovulmak. Ben kovuldum o gün. Yeni Kapı Gar Gazinosu'ndan eve, Kurtuluş'taki evimize gidinceye kadar gözyaşı döktüm. Ee, gözlerim doldu ve dedim ki ben bir daha sahnede ut çalmayacağım. Ve şarkıcı oldum.
Böylelikle seksenlerin başında Coşkun Sabah'ın yorumculuk kariyeri başlamış oldu. Sahne performanslarını milyonlar satan başarılı albümler takip etti. Sabah, o yıllardan bugüne Aşığım Sana'dan Hatıram Olsun'a unutulmaz şarkılarla gönüllere imza attı. Özellikle bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayınladığı Anılar şarkısı onunla özdeşleşti.
Anılar benim şahikam, hayatımın en top e, noktasında birinci olarak geçer. Anılar gerçekten muhteşem bir şarkı oldu. Hala herkesi yaralayan, iz bırakan bir şarkı oldu.
Şimdi gözümde canlandılar.
Coşkun Sabah'ın Anılar kitabı raflarda.
Anılar.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.